Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere Bybit borsasında nasıl al-sat yapılır bunu göstermek istiyorum. Öncelikle al-sat yapabilmeniz için bir varlığınız bulunması gerekiyor ve para yatırma çekme işlemlerini soran dostlarımız varsa kanalımızda Bybit'in nasıl kullanıldığına dair oynatma listesi mevcut. Kimlik doğrulamadan Google Authenticator kurulumuna kadar her şeyi basit ve kısa şekilde anlattım. Onu izleyebilirler. Şimdi Assets kısmına geldik dostlarım. Bakın, burada bizim 100 dolarımız var ve bu 100 dolarla biz trade yapmak istiyoruz. Yani al-sat yapmak istiyoruz. Bunu nasıl yapabiliriz? Burada bizim 100 dolarımız gözükmüyor diyeceksiniz. Bakın, sizde böyle çıkacaktır. İlk başta trade kısmına tıkladığınızda böyle bile çıkabilir. Geri geleceğiz. Bakın, spot kısmındayız ve hemen burada Charts'ın yanındaki trade kısmına tıklayacağız. Ve burada dostlarım bakın Bitcoin USDT paritesi seçili. Şimdi burada trade yapabilmemiz için Assets kısmında bulunan bakın Funding kısmındaki Unified Trading kısmına 100 dolarımızı aktarmamız lazım. Çünkü Funding kısmı bizim cüzdanımızda bulunan bakiyelerimiz. Bunu trade yapabilmek için Unified Trading kısmına aktarıyoruz. Transfer kısmına tıkladık. Neredeki transfer? Tekrar gösteriyorum. Assets kısmı. Ortada bakın 4 tane buton var. Deposit, Withdraw ve Transfer, Convert diye. Üçüncü kısımdaki transfere tıkladık. Bakın burada Funding Account kısmından Unified Trading Account kısmına aktarım gerçekleştiriyoruz. Max diyorum. 100 dolarımla ben artık trade yapabilirim. Al sat yapabilirim. Bakın artık Unified Trading kısmında benim bakiye. Trade kısmına tıkladım ortada bulunan ve üstteki spot'u seçtim. Yine ikinci kısımda trade kısmındayım. Burada Bitcoin USDT paritesi var. Bunu değiştirebilirsiniz. Yine spot'a geleceksiniz ve istediğiniz coin'i seçebilirsiniz dostlarım. USDT paritesinde örnek veriyorum, Solana alıp satmak istiyorsunuz. Sol USDT'yi seçtim. Mesela şimdi alım satımı göstereyim. Öncelikle Solana'da limit kısmında burada sizin belirlediğiniz fiyattan alım yapabilirsiniz. Örnek gösteriyorum. Benim elimde dostlarım 100 dolarım var ve yarısını seçersem limit kısmında Solana 169.073 fiyatına gelirse şu an 88'de mesela alım yaparım ben. Evet, gösteriyorum hemen. Buy kısmına tıkladım. Bakın bunu onaylıyorum alttan. Bakın şu an bir emir açık dostlarım. Eğer Solana burada 169.73 fiyatına gelirse buradan emrim gerçekleşecek ve alım yapmış olacağım. Cancel diyerek bunu iptal edebilirim. Ben bunu beklemek istemiyorum, hemen almak istiyorum diyorsanız limiti değil de marketi seçeceksiniz. Burada market emri mevcut. Buradan paranızın tamamıyla, yarısıyla ne kadar istiyorsanız alım yapabilirsiniz.
Gördünüz mü? Bu şekilde. Buradan mesela 50 dolarlık bir alım yapalım. Hatta daha az alayım, şöyle 25 dolarlık. Buy deyip satın aldım. Burada buy Solana diyorum. Bakın şu an successfully, yani işlemimiz başarılı bir şekilde gerçekleşti dostlarım. Assets kısmına geldiğimizde bakın Unified Trading kısmında benim Solana'm mevcut. Tabii bir miktar komisyon da alınıyor bunu alırken, değeri düşüyor vesaire. Bakın burada 25 dolarlık Solana aldım ben. Gördünüz mü? 0.1 Solana'm mevcut. Peki bunu satmak istiyorsam yine trade kısmına gelirim ve bu sefer sell kısmına tıklarım. Tamamını seçerim ve sell dediğimde bunun sell Solana dediğimde tamamını anında satar. Fakat bunu belirli bir fiyata geldiğinde satılmasını istersem limiti seçerim ve limitte örneğin Solana 200 dolara geldiğinde satılsın istiyorum. Kar elde edeceğim. Bu emri verirsem sell Solana diyorum tekrardan. Bakın benim burada bir açık emrim var. Gördünüz mü? Solana 200 dolara gelirse buradaki alım satım tahtasında ben burada emrim gerçekleşsin diye bir işlem giriyorum ve emrim bu şekilde gerçekleşir. Yani cancel tuşuna basarsanız bu emri iptal ediyorsunuz. Gördünüz mü? Bu kadar basit. Limiti değil de marketi seçtim ve tamamını satmak istediğimde de bir daha bu uyarıyı göstermesini isterseniz bu kutucuğu işaretleyebilirsiniz. Sell Solana diyoruz. Başarılı bir şekilde satış işlemimizi de gerçekleştirdik. Bakın tekrar Unified Trading kısmına geldiğimizde 99.7 dolarımız kaldı. Burada alım satım yaparken bir miktar fee komisyon ücreti ödedik ve Solana'yı biraz daha yüksekten alıp biraz daha düşük fiyattan sattığımız için 0.3 cent bizim kaybımız gerçekleşti. Bunu da öğrenmiş oldunuz. Trade kısmında alım satım bu şekilde yapılıyor. Burada dikkat etmeniz gereken husus limit ve marketi kullanıyorsunuz. Eğer yüksek miktarlarda alım yapacaksanız örneğin 10.000 dolar, 20.000 dolar gibi burada limiti kullanmanızı öneririm. Çünkü market kısmında daha fazla komisyon ödüyorsunuz. Neden? İşleminiz hızlı gerçekleşiyor. Beklemediğiniz için sizden daha fazla komisyon alabiliyorlar ve fiyat aniden değişebiliyor. Yani siz burada satış yaparken örneğin daha ucuzdan alacağınızı düşünürsünüz ama fiyat bir anda yükseliyordur. Daha yüksekten almış olursunuz. Gibi gibi şeyler söz konusu. Eğer hızlıca bir fiyat düşüyorsa satış yapmak istiyorsanız marketi seçip hızlıca bir şekilde buradan sell deyip satabilirsiniz. Yani kısaca marketten beklemeden satıyorsunuz, alıyorsunuz. Yine limitten de belirlediğiniz fiyattan alım satım yapabiliyorsunuz. Buna yakın değerler de olabilir. Mesela 169'dan hemen emir verip de bunu alabilirsiniz dostlarım. Bu şekilde. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bir sonraki videolarımızda buradaki emir türlerini size tek tek anlatacağım ve vadeli işlemlere de hep birlikte giriş yapacağız burada futures. Bunlardan da bilgi sahibi olacaksınız. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.